Yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli seyirciler, 45 artı 2. dakikada Bernard Mensah'ın attığı golle Beşiktaş Kasımpaşa önünde ilk yarıyı 1-0 önde kapattı ve Serdar Sarıdağ ile birlikte ilk 45 dakikalık periyodu değerlendireceğiz. Tabii bir de hem golü konuşacağız hem de 20. dakikada bir tartışmalı pozisyon var, onu da masaya yatıracağız. Nasıl bir Beşiktaş gördün ilk yarıda baktığında? Yani derbiden bu tarafa döndürdüğünde takımı nasıl gördün? Gerçi 3 oyuncu yoktu.
Tabii. 3 oyuncu
Rotasyonda zorunlu rotasyon, cezalı
Karlari.
Kaylarin
Rotasyonda işte Josef de Souza'yı dinlendirdiler.
dinlendirdi.
Onun dışında Necip'i de dinlendirdiler. Necip de derbinin ikinci yarısında arka deresinde bir sıkıntı yaşamıştı. Wellington bu maçta ilk 11'de, Dorukhan ilk 11'de ve solda N'Koudou uzun zamandan sonra. Tabii bunların çok önemli kırılgan noktalar hayır. Yani Dorukhan da bu takımın as oyuncularından biri. Wellington da öyle. N'Koudou da zaten yetenekleri çok üst seviyede olan bir oyuncu. Burada rakip farklı bu kez. Yani şöyle, Medipol Başakşehir ve Fenerbahçe'nin oynadığı futbol, Kasımpaşa'nın oynadığı futbola aynı olması mümkün değil. Yani Fenerbahçe büyük bir takım, Başakşehir şampiyonluk yarışında olan bir takım, Avrupa'da Manchester United'ı yenmiş bir takım. Onların oyunuyla ki Kasımpaşa'da çok eksik var. Covid durumları ortada.
Doğru, çok eksik.
Çok eksiği var. Dolayısıyla biraz daha savunma oynamak zorundalar. Beşiktaş'ın karşısında son iki haftada böyle bir rakip yok. Bu kez kağıt üzerinde Beşiktaş favoriydi. Şimdi Beşiktaş kağıt üzerinde favori, Beşiktaş nasıl oynamalı? Tabii ki kilidi açmak zorunda. Kilidi açabilecek oyuncular var mı? Var. İşte Ghezzal, işte Rozier, N'Koudou, Mensah, Abubakar. Kaldı ki Beşiktaş'ın attığı golde topu Abubakar getirdi oraya kadar. İçeriye çok güzel çıkarmaya çalıştı. Beşiktaş'ın zaten yapması gereken Rozier ile, işte Rıdvan'ıyla, Rıdvan da birkaç pozisyona girdi. Rıdvan'ıyla, N'Koudou'suyla sıfır noktasına kadar inip Başakşehir'de Edin Visca'nın yaptığı gibi tersi top çıkarmak, içeride dışarıya top çıkarmak. Çünkü Kasımpaşa mecburen bu oyunu oynamak zorunda. Yani Kasımpaşa niye böyle oynuyor diyemeyiz. Bir de zaten başta bir tartışmalı bir pozisyon var.
20. dakikada değil mi? Breçka'nın eline çarpan top.
22, evet, o yani el havada değil, işte penaltı verilebilir mi, verilmeyebilir mi, ama VAR hiç çağırmadı hakemi.
İşte el açık mı değil mi?
Yani VAR hakemin gelip pozisyonu seyretmesine gerek görmedi. Ama şu an her yer bunu, sosyal medya, biz, sen, hepimiz bunu tartışıyoruz. İşte bu VAR'ın çağırmama noktasında sıkıntı oluyor. Git, seyret, vermeyebilirsin, çağırabilirsin. Bunlar tartışılır. Ama ben size buna benzer pozisyonlardan penaltı düdüğü çalındığını defalarca gösterebileceğim pozisyonlar bulurum bu ligde. O işin ayrı tarafı. Ama penaltı değil mi, penaltı mı?
Bu konuda fikrim yok çünkü sürekli değişiyor.
Yani sanki böyle çok el şu şekilde açık gibi geldi yani.
O kural sürekli değişiyor.
Tabii farklı açılardan da izledik gerçi de.
El biraz açık ama elini kurtarmaya çalışma refleksi de var mı oyuncunun? Var.
Var. O da var, o da var.
O var. O da var.
Golü biraz konuşalım 45+2'de. Bu golü hakikaten Abubakar'a yazmak lazım gibi geliyor.
Evet, hazırlayıcısı.
Hazırlayıcısı. Derbide de çok iyiydi.
Hı hı.
Gitgide form grafiğini yükseltiyor. Bu maçta da bir asisti var şu anda.
Şimdi eğer hani Abubakar'da geçmişte yaşanmış bazı sakatlıklar var mı? Var. Zaten bu lige gelen yabancılar %80'inde bu tür geçmiş sakatlıklar var Aykut. Şimdi tabii bu geçmişte sakatlanması, yani bu diz sakatlıkları Beşiktaş için iyi mi kötü mü? Aslında iyi. Çünkü benim bildiğim Abubakar, hani ilk seferde gelen Abubakar çok böyle kendi alır, kendi gider, sırtına stoperleri yükler. Bu tarz bir oyun stili vardı. Ama şimdi Abubakar artık çok böyle alverci oldu. Pozisyon hazırlayıcı oldu. Asist özellikleri ön plana çıkmaya başladı. Abubakar gol atmasa bile mutlaka Abubakar'ın oradaki varlığından dolayı yan roldeki golcülere gol atma şansı doğuyor. Bakınız Kallerin. Mensah da bugün ikinci golünü attı bu sezon. İyi ki penaltı. Sonuç itibariyle atamasa da hazırlayıcı, onun dönen toplarını arkada tamamlayıcı çok önemli aktörler var Beşiktaş'ta. İyi bir orta sahası var aynı zamanda Beşiktaş'ın.
Kasımpaşa nasıl buldu? Mesela Gilbert Komson hızlı, süratli, fizikli bir oyuncu. Çok koşan, rakibine de baskı yapan bir oyuncu. En son kupa maçında öyle bir performans. Yine o kupa maçında da sakatlanıp çıkmıştı Komson.
Evet.
Varga girdi oyuna. Varga biraz Komson'a göre daha fiziklerini değerlendirdiğimizde sanki Varga biraz daha yanında zayıf kalıyor. Yani Komson güçlü bir oyuncu.
Varga zaten bir hücum oyuncusu aynı zamanda.
Doğru. Ama Komson gibi fizik kalitesi yok.
Tabii. Yani o tabii önemli bir kayıp Kasımpaşa için, geçmiş olsun diyelim. Beşiktaş için de tabii oyun gereği bir dezavantaj, avantaj oldu. Fakat Kasımpaşa bu kadar eksiğine rağmen iyi oynuyor. Yani yapması gerekeni yapıyor. Bu. Yani Kasımpaşa bu haliyle çıkıp Fenerbahçe ve Medipol Başakşehir gibi oynayamaz zaten. Yani bu intihar olur. Ne eldeki malzeme neyse oyunu uygulamak zorunda. Yani burada şey yok. Oyunu çirkinleştirme yok.
Yok.
Güç bu. Yapması gereken bu. Başka da çaresi yok. Ona rağmen Koita ile Yusuf ile pozisyonlara girebilme şansı da buldular. Topu Beşiktaş'ın ceza sahasını taşıyabilme fırsatı buldular. Böyle bir dönem noktası oldu. 25 ile 35 arası. Böyle bir 10 dakikalık periyotta Kasımpaşa ilk golü bulma hamleleri bile yaptılar. Bu sıkıntıya rağmen. Tabii şimdi 1-0 geriye düşmüş Kasımpaşa ikinci yarıda ne yapar? Yine böyle oynar bence. Yani 1-0 oldu. Ben artık riskleri alayım şeyi yok. Yine böyle oynar. Kontratakla beraberliği yakalamaya çalışır.
Sergen Yalçın'ın savunmasına baktığımızda herhalde vazgeçilmez Rozier'i yazarız herhalde değil mi artık? Tamam.
Yani onu kime sorarsan yazar.
Montero'yu da yazarsın. Doğru mu?
Ben Rıdvan'ı da yazarım.
Vazgeçilmez. Rıdvan'ı da mı yazarsın?
Vazgeçilmezin içine sokarım Rıdvan'ı.
O zaman şimdi Wellington var. Bakıyorum. Vida var.
Evet.
N'Sakala da girmez mi diyorsun buraya?
Şimdi maçtan önce ana haber bülteninde bir bağlantı yaptık kadrolar belli olduğunda. Vida'nın zaten bu maçta olma ihtimalinin çok düşük olduğunu Fenerbahçe maçından önce de söylemiştim. Neden? Çünkü o 14 günlük süreçten sonra böyle bir maçta Vida'yı tam hazır oynatamazsınız. Mutlaka bir eksik tarafı vardır. Fiziksel anlamda söylüyorum. Ama Beşiktaş bu maçı kazanır da bu maçta Montero Wellington ikilisi kusursuza yakın, kusursuz demiyorum, kusursuza yakın oynarlarsa eğer Vida'nın bundan sonraki maçlarda da ilk 11 şansı az olur. İşi zor olur. Çünkü öyle yani bakın Montero iyi mi oynuyor?
Öyle mi?
Oynatırım. Belli bir maç sayısını geçerse sanırım 500 bin euroyu ödemekten kurtuluyor Beşiktaş yönetimi. Bakın 500 bin euro. Beşiktaş bu sene 850 bin euro harcadı bonservis ve kiralama bedellerine. 500 bin euro Beşiktaş için büyük bir para. Böyle bir durum da var. Adam iyi oynuyorsa ben niye oynatmayayım? Bedava oynatmış olacağım Atletico Madrid'in stoperini. Öyle düşün. Burada Necip iyi bir alternatifse, efendime söyleyeyim Wellington iyi oynuyorsa, yavaş yavaş ısınıyorsa Vida tercihini Sergen Hoca yapar mı? Bence yapmaz. Çünkü Sergen Hoca kazanan isimleri, kazanan kadroları kolay kolay bozmuyor.
Fark etti mi bilmiyorum ama böyle bak izlediğinde bölüm bölüm top ona geldiğinde ya da ikili mücadelede Dorukhan çok istekliydi.
Evet.
Böyle gücünün üstüne bir güç daha koydu.
%100.
Başkanın o açıklaması etkili olmuş mudur?
Ya burada iş biraz bitmeye yakın.
%90 anlaşacağız diye.
Ben de hep söylüyorum, Dorukhan'ın önceliği Beşiktaş.
Beşiktaş.
Çünkü gördüğü karttan dolayı Fenerbahçe maçında oynamayacak olması, o cezalı duruma gelmesi bir takım dedikoduları getirdi. Oyuncu sosyal medya hesabında Vodafone Park'ı paylaşıp evimdeyim dedi. Sürekli önceliğin burası olduğunu ve Ahmet Nur Çebi bir rakam söylemişti. O rakamın çok uçuk bir rakam olmadığını, aradaki farkın kapanabileceğini de söylemiştim. Ve %90 bitime yakın, o %10 da ıslak imzasıdır mutlaka. Eğer Dorukhan da zaten kendi analizini yapıyordur. Ben oraya gidersem oynama şansım ne kadar? Burada kalırsam oynama şansım ne kadar diye mutlaka kendi analizini de yapıyordur.
Sence burada kalırsa burada giyer mi formayı?
Burada çok yer.
Bir soru daha, daha doğrusu bir saptama, bir analiz. Buradan yönetime de tebrik edelim. Bu LED ekran olayı çok güzel olmuş. Farkında mısın?
Evet, yani fark ettim. Özellikle o hain terör saldırısındaki kayıplarımızı da oraya yansıttılar. Tabii ki tebrik ediyoruz yönetimi. Güzel ve anlamlı bir şey.
İyi düşünülmüş bir şey. İyi tasarlanmış bir şey.
Evet. Futbol sadece saha içi değil.
Tabii tabii.
Ya bu tarafları da var. Tebrik etmek gerekiyor. Keşke şu maçlarda seyirciyle oynansa. İnşallah 2021'de Aşı da geliyormuş yavaş yavaş. 2021'in son iki ayında en azından şampiyonluk haftalarında seyircileri tribünlerde görmek isteriz. Çünkü şampiyonluk yarışında çok takım olacak gibi duruyor.
Ersin'le sezona başladı. İyi de gitti. Sonra değişti Fikri Hoca'nın. Sonra Utku'yu aldı. Yani Utku da baktığımızda derbide de fena değildi. Tamam belki 3 gol yedi.
Evet.
O ayrı bir şey ama sanki Utku'yla devam edecek gibi bir durum var.
Yani kalecinin, evet öyle gözüküyor. Şu an Beşiktaş'ta zaten ikinci kaleci yok. İki tane birinci kaleci var.
Değil mi? Ersin ve Utku doğru.
Evet, dönüşümle oynayacaklar.
Doğru.
Bu nereye kadar? Biri ceza alır, biri sakatlanır, biri kötü oynar, formsuz olur. İşte zaman zaman bunu yapıyor Sergen Hoca. Bu riski bu sene almak zorundayım dedi. Çünkü kaleye harcamadığı parayla diğer mevkilerde daha Beşiktaş'ın çıtasını yükseltebilecek isimleri aldılar. Seneye de Sergen Hoca ile kontrat yapıp da Sergen Hoca seneye kalırsa, ki öyle gözüküyor, seneye de kaleci transferine sıcak bakmıyor hoca. Şimdi Altay Fenerbahçe maçında yediği gollerde hatalı mı? Bence değil. Oyun kalecinin yediği gol sayısı önemli değil. Hata, ne kadar hata yaptığı bence önemli. O sorgulanmalı. Şimdi Altay geçen sene kritik hataları vardı ama oynattılar, oynattılar. Bugün maç kurtarabilecek seviyeye gelen bir kaleci halinde. Şimdi Utku ve Ersin'i de oynatırsanız ikisinden biri mutlaka ve mutlaka maç kurtarabilir. Belki de ikisi maç kurtarabilecek seviyeye gelirler. Ben Sergen Hoca'nın da bu cesaretinden dolayı kutluyorum.
Bu arada 1. Lig'de Bursa Ümraniye maçına da göz atıyoruz. Sevgili seyirciler, 71. dakika orada Bursa'da Ümraniye 2-0 önde. Bursaspor'da da kötü gidişat sürüyor diyelim. Yeniden bu maça döndüğümüzde hakemi nasıl buldun Bahattin Şimşek'i? Mesela o penaltı kararı var. Çok da fazla böyle oyunu kesen bir görüntüsü yoktu.
Bir tane pozisyon vardı Beşiktaş'ın bir atağında. Orada oyunu kesti.
Bir oydu galiba.
O evet, kesmemesi lazım. Zaten iyi hakem oyunu devam ettirmeye uğraşan hakemdir bence.
Ha, niyeti o ama.
Evet.
Yani niyeti o.
İkincisi penaltı çok yakındı. Çok gözünün önündeydi. Bir de hareketleri hani değil değil hadi devam devam, çok emindi kendinden. Bir tek VAR hakeminin çağırmaması biraz soru işareti. Çünkü penaltı şu an Türkiye'yi ikiye bölmüş durumda. Bu maçı seyredenleri ikiye bölmüş durumda. Değil penaltı diye. Bu servistekileri de ikiye bölmüş durumda şu an.
Tabii tabii.
Tartışmalı bir pozisyon.
Aynen.
Dolayısıyla VAR onayı olması gerekir bence. Bu artık seyirci yok statta ama seyirci olsaydı şu an o pozisyonun etkisiyle bir uğultu mutlaka, mutlaka olurdu. Bir süre mutlaka. Ve bu da hakeme olumsuz da etkileyebilirdi. Hakem etkilenmeye de bilir, o ayrı ama sonuç itibariyle bunlar hani bu VAR'a gidişler, bazı VAR'a gidişler gaz alma gidişleridir. Hani gider bakarsın yok penaltı değil dersin.
Beşiktaş taraftarı hani bu statta değil mi o baskıyı kuran bir taraftar topluluğu.
Kur'an.
Yani bu anlamda eğer seyirci olmuş olsaydı dediğin gibi belki daha farklı bir fotoğraf olur muydu diyorsun.
Bir de Beşiktaş'ta oyuncular da çok itiraz etmedi yalnız.
Ha bak.
Hiç itiraz etmediler.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani evet bir var orada bir şey var falan dedi. Beşiktaşlı futbolcular bekledi. Evet VAR'dan bir şey gelmediyse demek ki değil diye düşünüyor. Ama Beşiktaşlı futbolcular VAR'a gitmesi yönünde hakemi ikna etmediler. Çünkü
Yani futbolcular da mı acaba evet değil bu penaltı diye düşündü?
artık takımlarda şu taktikler de var. Böyle pozisyonlarda ne yapın ne edin hakemi VAR'a götürün.
Onu bilmiyorum.
Bu cidden onlar var.
Doğrudur.
Yani sosyal medyada da taraftarlar bizim takımın, örnek X takım, bizim takımın futbolcuları hakemi VAR'a götürtemiyor. Artık bu konuşuluyor.
Doğru.
Orada çünkü Beşiktaş futbolcuların aşırı itirazı yoktu.
Yani golü attığı için demeyelim de Mensah'ın performansı nasıl gördün? Tamam, gol ayrı bir şey. Onun bir yıldızı yanında. Bir de Trabzon'a bir penaltı golü var. Bu sene ikinci golünü attı.
Evet.
Tamam, gol yıldızıdır onun ama onun haricinde, golün haricinde Mensah nasıl buluyorsun?
Mensah bir Sosa değil. Efendime söyleyeyim bir Talisca değil. Ama her geçen gün üstüne kata kata ilerliyor mu? İlerliyor. Nereye kadar ilerleyeceğini ben de merak ediyorum. Ama bugünkü maçta iyi performans sergiliyor diyebiliriz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Hakan Gündoğar ve konuklarına sözü bırakalım. İkinci yarı başlamak üzere.